Siz tehlikenin farkında değilsiniz. Şayet tehlikenin farkına varıp şuuruna varmış olsaydınız şu an feryadı figan ederdiniz. Bu adam niye sürekli bir şeyler anlatıyor? Sürekli bir şeyler anlatıyor. Bakın bu ne demek biliyor musunuz? Bu geriye dönük peygamberlerin kavimlerini helak eden azap gelecek yeryüzüne. Şu an genleriniz değişiyor ve şeytanın genine bürünüyorsunuz. Şeytanın genine bürünüyorsunuz. Geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap yeryüzüne gelecek. Örneğin bu sistem çalıştığında sizin aslınızdan, özünüzden, canınızdan bir şeyler alınıyor sürekli. Örneğin metofilin hastaları artıyor ve yaş grubu durmadan düşüyor. Resmen rahmet melekleri çocuklar, katliamı bu. Bu yok olduğu için, bu yok olduğu gün kıyametin koptuğu gün. Hepinizin geni geriye dönük peygamberlerin kavimlerini helak eden genler gelecek. Örneğin Lut Aleyhisselam'ın kavmini düşünün. Onun geni artacak sizde. Eşcinsellik, lezbiyenlik, bedeninizden, ruhunuzdan bir şeyler alınıyor. Bu ekonomik kriz değil. Ondan dolayı dünya çöküyor ve her şey tamamen bittiğinde bu içinizde bir canavar. Bu sizin içinizde. Cenab-ı Allah'ın rahmetini bekliyorsunuz değil mi? Rahmeti gelip sizi zaten helak edecek. Cenab-ı Allah'ın azameti yok. Azameti kullarında dönüyor. Mesela peygamberler geriye dönük ne yaptı? Cenab-ı Allah'ın rahmetini azametine döndüren kavimlerini uyardılar. Onlar ne yaptılar? Yalancı dediler. Herkes kötü dedi, şu dedi bilerek. Bu sistemi her şeyi bilip de bildiğini her şeyi kötüye kullanan 3 kuruş menfaat için. Ama siz dinimizin emrini yerine getirirseniz Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle selamete çıkan bizim dinimiz din adamlarına, bilim adamlarına o yüzden destek veriyor. Bakın Alanya'da bu ülkenin ve bütün insanlığın hükmünü verdiniz. Son darbeyi vurdunuz. Son darbe, yani durdurulmasa bu ülke tarihten silinecek. Bu ülkeyle birlikte bütün insanlık tehlikede. Alanya'da ne var ki? Örneğin 1993'te bir sırrı gizliyorlar. Bu sistem duracaktı açıklasalar. Dünya genelinde kan dökülmeyecek, zulüm olmayacaktı. Herkes kendi aslıyla, özüyle buluşacak. Dünyanın en korkusuz orduları bu ülkede çıkacaktı. Dünya yönetimi bu ülkenin elinde olacaktı. Maddi, manevi. Bunlar bu hakikati gizlerken bu sefer bu hakikate şahit olan halk kitlesini de satın alınca ne yaptılar? Hak ve hukuku yok edip vatanseverlerin katliamını yaptılar. Bunların katliamı zaten sizin yokluğunuz, sizin yokluğunuzla bu sistem çalışıyor. Bak burayı bir okusanıza.
Bermuda üçgeni ağ sistemi. Dünyanın en acımasız savaş tekniği. Görüyor musunuz? Kendinden olmayanı yok etmek. Peki bu ülkede kaç kişi kendinde? Vallahi de billahi de 10 kişi kendinde olsaydı Alanya'ya gelirdiniz. Alanya'ya gelmediniz, Adana'ya gelirdiniz. Adana'ya gelmediniz, Erzin'e gelirdiniz. Bu sistemi durdurup bu gelsin diye. Cenab-ı Allah'ın rahmetiyle ancak durur. Şu an hepinize şeytan ve şeytani kişilerin genleri açılmaya başlayacak. İnsanlar garip şekillerde ölmeye, öldürmeye, rahmetten mahrum bir şekilde zaten size verilebilecek en büyük ceza verilmiş. Nefs-i mütmain olma hakkınız yok. Sadece taptığınız ateşe ulaşmanın hoşnutluğunu yaşayın. Bakın bu sistemi tekrar anlatayım. Örneğin Recep Tayyip Erdoğan mübarek. Hayırdır, kör gözünüz açılmadan görür gözünüz mü açıldı? Peygamberler bile kendi evladına kefil olamazken siz 3 kuruş için nasıl iyi diyorsunuz, kötü diyorsunuz? İnsan kendi uçkuruna kefil olamadığı bir dönemdeyiz ya. Ondan sonra AKP'lilerin bütünü iyi, bunların hepsi kötü. MHP ve MHP'lilerin hepsi iyi, bunların hepsi kötü. İyi Parti, hepsi iyi, bunların hepsi kötü. CHP öyle, AK öyle, tarikatlar öyle, Süleymancılar öyle, FETÖ'cüler öyle, hatta Mehdilerimiz de var. Manyak gerizekalılar, hayat taşıyan kablo kopuk, hayat taşıyan kablo kopuk yüz binlerce can dostumuzla bu topraklara şehit verdik ha. Değmeyen insanlar için. Değen olsaydı şimdi 10 tane adam çıkardı bakın. Zalimlerin destek veriyorsunuz değil mi? He. Sizden 1'e 10 alınıyor. 1'e 10 alınıyor. Ve bu 1'e 10'u alırken siz maddi manevi fakirleşiyorsunuz. Haberiniz olmuyor. Değerli insanların yokluğu, bu ülkenin sürekli şehit vermesi zaten <laughs> maddi manevi fakirleşmeniz. Bütünü bittikten sonra, bütün haklar bittikten sonra içinizde kontrol dışı bir nefs-i emmare çıkacak. Alanya'da Allah rızası için yapılan mescidi kirletin dedi. Bizim bu bölgede bu adama gücümüz yetmez. Rahmet melekleri geliyor. Şehitlerimiz geliyor. Bu adamı set oluyorlar. Toprağın altındakiler set oluyor. Üstündekiler bizi katletmek istiyorlar. Bunu yok edip bu sistemi çalıştırarak. Allah rızası için yapılan mescidi kirletin. O zaman bütün müminlerin kalbi kirlenir. Müminlerin duası buna ulaşmaz. Bu da onlara ulaşamaz. Doğudaki katliam olur. Bunu da burada öldürürüz dediler ve Süleymancı cemaati bu sistemi sadece 3 kuruş dünyalık için Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelmesin, zevk-i sefamız, sapıklığımız bitmesin. Yani kıyamet koparsa kopsun dediler. Resmi evraklarla sizi bekliyor. Aptallar görüntüyle meşgul olur. Deprem öncesi feryadı figan ettim. Bir tane 10 tane Müslüman geldi mi? Yok. Sonra orduyla gittiniz. Bir canı kurtarabildiniz mi? Yok. Bu da aynı.
Arkasına Adana, arkasına Erzin. Zaten milyonlarca insan gördü, duydu, şahit oldu. En azından o bölgeye gitmeniz gerekiyor. Yarın geç kaldığınızda yapabilecek bir şey kalmayacak. Önceden ne yapabildiysek geriye dönük bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap gelecek. En son Cenab-ı Allah dayanmadı, Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı Alanya'da. Nasıl? 18 ay boyunca bir çember içerisine almışlar. Bütün örgütlerin adına öldürmeye çalışıyorlar. Bir servetin içinde bir lokma ekmek vermiyorlar. Devlet millet bir olmuşsunuz. Cenab-ı Allah'ın hikmeti zuhur etmiş. Kedinin oyulmuş gözüne Cenab-ı Allah yeniden göz vermiş. Dara düşen seracılara yardım ettik. Ney? Süleymancı cemaati son darbeyi vurdu. Arkasında FETÖ'cüler ve diğer örgütler var bu ülkeyi yok etmek için. Nasıl oluyor devletin resmi kurumlarını kullanıp bunu yok edebiliyor? Adana'da da Erzin'de de o var. Yurt dışına çıkışına izin vermeyin. Çünkü verirseniz kullandıkları, örneğin Süleymancılar. Ben normalde hiçbirinize kinim yok. Hepinize ağır söylesem de hepiniz de eşitsiniz bizim için. Çünkü hepinizi yok edecek olsak bu sistemle yerlerimizi yapan, bize zulüm yaptıran bu sistemle sizsiniz. O zaman kimse kalmıyor ki. Benim yerimde kim olsa ya başka bir ülkeye gider veya bunların bir halini seyredeyim der. Geride adam kalmıyor, adam. Set açık rahmet melekleri çekildikçe bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan çekiliyor. Çekildikçe bu güçleniyor. Bu nefs-i emmare kabirde açılması gerekiyor. Allah yolunda hizmet edenler hizmet ettikçe rahmet melekleri gelir. Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ümmeti ve bütün insanlığın üzerine set olur. Orada nefis azabı, gönül rahmeti ister, hiçbir şey olmaz. Ama o setler açıldı mı geriye dönüp bütün peygamberlerin kavimlerini helak eden azap gelir. Oradan bedeninizden, ruhunuzdan, canınızdan sürekli bir şeyler çekiliyor. Ve yerine hastalık, bela, musibet, kıtlık geliyor. O içinizdeki canavar yapıyor. Ve Cenab-ı Allah'ın rahmetini bekliyorsunuz ya, set yok. Rahmet geldiğinde siz helak olacaksınız. Yani azametine dönecek.